Alıyorum ben. on yıl sonra görüşürüz biz bunda. <laughs>
Paramı alabilirim, beş kuruş çalışmam.
Bir de vereceğiz mi abi, Allah Allah.
Hatay gelmezse size söylerim, sizlerden alırsın.
Gel dayı gel gel bak.
Oğlum bu niye bulanık çekmeye başladı lan?
Yokluk beni mecbur etti, gurbeti ben mi yarattım? Her şeyimi aldı gitti, gurbeti ben mi yarattım? Gurbeti ben mi yarattım? Her şeyimi aldı gitti, gurbeti ben mi yarattım? Gurbeti ben mi yarattım?
Biraz önce yirmi tane şarkı söyledim.
Akarsızım gitti sanma, bu ayrılık bitti sanma.
Dur baban geldi. Yalan.
Akarsızım geçti sanma, bu ayrılık bitti sanma.
Yalan yalan.
Çaresizim geldim ama, gurbeti ben mi yarattım? Gurbeti ben mi yarattım? Akarsızım eldin ama, gurbeti ben mi yarattım?
Abi abi çal oğlum.
Gurbeti ben mi yarattım?
Ne adam? Ne bileyim. Kaldık burada.
Çal Ankara havası çal oğlum.
Dur oyun havası çalsın ya.
Oyun havası çal oğlum.
Bir çal
Abi oyun havası çal.
Böyle şöyle oynak bir şey olsun.
atım Arap çalacak.
Çingen havası olsun.
Oynak bir şey çal bak.
Atım arabı çal hadi.
Çingen roman havası olsun kardeş.
O nasıldı ya?
Çal da oynayayım ben biraz.
Yavaş, yavaş. Atım Arap'ı çalacak.
Nasıldı abi ya?
Çal çal onu çal.
Dur.
Çal.
O da değildi. İşte çalmaya çalmaya unutuyor insan ya.
Anasını sen
Dinin dinin din.
Tamam bir tane çal o zaman.
Sarı yıldızı çal. Doğukan. Sarı sarı yıldız var mı?
Yıldız, yıldızı da çalamam.
Kırmızı babayı çal.
Kırmızı baba ne abi? İlk defa duydum valla.
Kırmızı motoru çal.
Tamam bir tane çal hadi ya.
He. He.
Bu ne oldu la? Ha? İki karı kavga eder de şey der ya.
Oğlum Neşet Ertaş'ın parçaları değil mi bu?
<laughs>
Ne? Ona benziyor.
Oğlum derken?
Neşet Ertaş.
Oğlum derken?
Oğlumun tabancası lan.
Öyle şey demedim.
Her oğlum çalsın oğlumun tabancası.
Öyle bir şey kullanmadım.
Bilmiyorum.
Sana dedi.
Gamzeleri güller açmıştır.
Onlar çalmadı.
Tam Gamzeleri güller
Öyle
Ben,
açmış bildiğin
kullanmadım.
benden tırsar bana diyemez, sana
kadar çal.
Sözleri gitti.
demiş.
Tamam olsun.
Daha yine unuttum.
La yarısını çal ya.
Yüzü sana bakıyordu.
Bildiğin kadar mı çalalım?
Hep yeni parçalar biliyor ya, eskileri.
Son, son çılgının da bu da var. Volkan yarından itibaren canlı müzik yapıyoruz içeride.
Abi canım. Paraları alınca da Erdal abi geleceksin, tamam mı? Buraya
Menajerin Erdal abi.
Volkan gel buraya oğlum. Kaç para aldı? iki yüz milyon. Ben de yüz elli milyonu kardeş varım. Elli milyon para yeter.
Ne kadar atıyor? Üçte biri biz de seni içeriye bekliyoruz lan.
Kalem olsa dünyadaki bütün ağaçlar, gördüğüm bütün denizler o be Ahmet gitti yılım mürekkep olsa bizi.
Mürekkep. O mürekkepler olsun.
Eda göre.